Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz ablam. Aleykümselam ablam.
Malatya Hüda Par Kadın Kolları olarak Gazze için iftar yemeği parası kampanyası başlattık. Para topladık. Ee, bütün gönül verenlerle, Gazze'ye gönül verenlerle beraber elhamdülillah yüklü bir miktar topladık. Bunların çoğu zaten Umut Kervanı'nın resmi I B A N'ına hesabına atıldı, aktarıldı. Cüzi bir bölümünü nakit elden teslim edeceğiz size. Onun nakdi olan kısmını şöyle teslim edeyim. Geriye kalan da zaten dediğim gibi Umut Kervanı'nın resmi hesabına aktarıldı.
Eyvallah. Rabbim kabul etsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Ramazan ayında her akşam sofralarımızda çeşit çeşit yemek bulunurken Gazze'deki kardeşlerimizin bir lokma ekmeğe dahi muhtaç olduğunu bilmek açıkçası e, yediğimiz her bir lokmayı boğazımızda düğümledi ve böyle e, bir iftar kampanyası düzenlemeye niyetlendik. Zamanımız da kısıtlıydı. Üç gün içerisinde bu miktarı toplamamız gerekiyordu ama Allah-u Teala elhamdülillah bereketlendirdi ve bunu da getirip Umut Kervanı'na teslim ettik. Ee, inşallah Allah-u Teala hayır yapanların, esirgemeyenlerin az ya da çok demeden elindeki cebindeki ne varsa esirgemeyenlerin ecirlerini kat kat versin. İnşallah bu son yardımlar olur, Gazze'deki soykırım sona erer ve bir sonraki başlattığımız kampanyamız Gazze'nin inşası, oranın imarı için olur diye temenni ediyoruz.
Umut Kervanı Genel Vakfı'nın Gazze'de başlattığı sıcak yemek projesinde Malatya Hüda Par Kadın Kolları'nın e, kendi aralarında topladıkları bin üç yüz kişilik iftar e, yemeği için biriktirdikleri paraları getirip bizlere teslim ettiler. Rabbim hayırlarını kabul etsin inşallah. Biz de biriktirdikleri paraları sisteme girişini yaptık. Bağışlanan paralarla inşallah Gazze'li kardeşlerimize iftar verilecektir.